Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu buz gibi kahvenin yapılışını göstereceğim. Eminim siz de tadını çok beğeneceksiniz. Hemen yapımına geçelim. 3 yemek kaşığı granül kahve ya da Nescafe'yi çırpması kolay olacak şekilde dar bir kaba ekliyoruz. Üzerine 3 yemek kaşığı toz şeker, 3 yemek kaşığı da sıcak su ekliyorum. Daha sonra mikserimle iyice köpük kıvamını alana kadar çırpıyorum. Bayağı bir katılaştı, rengi açıldı. Bu kıvamda olması gerekiyor. Şöyle bakın. Yere düşmeyecek gibi olması gerekiyor. Daha sonra çok büyük olmayacak şekilde 2 tane bardak alıyoruz. Bardağın yarısına buz koyuyoruz. Buzların üstünü kapatacak şekilde süt ekliyorum. Yani yaklaşık bardağın 3'te 2'si kadar. Daha sonra köpüklü karışımı üzerlerine pay ediyorum. Şöyle biraz bozuk bozuk bırakıyorum ki daha bir havalı olsun. Genelde böyle yapıyorlar videolarda çünkü. Kahvem hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bu havalarda içilebilecek güzel bir kahve tercihi. Kanalıma abone olmayı unutmayın.